Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ben Max çıkardım ve Gale'ı çıkardım arkadaşlar. Penny ile oynayacağım. Hesaplaşma tek. Ee, eğer ikinci olursak veya birinci sekiz bitimizi alıyoruz. Ne yapıyoruz? Alıyoruz. Hadi. Brawl Stars. İnternet ne oldu şu an? Bir fikrim yok benim. Şu an ben oyuna bayağı bir geç girdim. Hadi kardeş atmayın ya, bana sıkmayın. Neden ben Penny ile girdim onu da bilmiyorum. El Primo'nun özel gücü var. Gel sen diyeyim benim. Ya bu ne yaptı ya? Hadi bir can. Arkadaşlar otuz iki abone yaptık. Yemin ederim ben bu oyunu artık ne diyeyim. Sıktım. Sahiplerim var. Saymadım. Gitti mermi gitmedi. Yanlış kişiye bulaşmışız. Hayır, son iki kupa. Tick'le oynayacağım. Gerçekten. Ve ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Gerçekten ilk maçı ben nasıl şey yaptım ama kupa kaybetmedik. Güzel altı kupa kastık. Ay gerçekten Rosa geldi bu sefer tam dibimize. Helal dedik. Yarım saat artık atarız arkadaşlar. Bir tamam bu sefer aldık. Şu an kupa kaybediyor muyuz? Bilmiyorum. Aa, şu an sekiz bitimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve artık bakıyorum şu aa, gördüm Anna seni. Anna bir canı kaldı. Gördüm seni Rosa. İlk karşılaştığımız, ilk yanımda olan. Ya mermilerim neden isabet etmiyor ya? Aa, hiçbir şey isabet etmiyor. Ben sniper Kurucu değiliz. Ne yapayım abi, ben Rosa'yı alamam. Gerçekten alamam. Ben direkt pes ediyorum ya. Ya biliyordum arkadaşlar, dokuz yüklü olan adamı nasıl alayım? on sekiz bitimizi aldık. Oo, on yüklü yaptı. Ve sekiz bitimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada yirmi bir tane karakterim var. Şimdi yirmi iki oldu. Hemen sekiz bitimizi alıyoruz. Oo, ve karakterimiz geliyor. sekiz bit. Hemen bir oynayalım arkadaşlar. İki oynayacak. üç el oynadıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu video biraz uzun olacak. Şu an O S M videosu olsaydı videoyu kapatmıştım. Bugün O S M de gelecek. Hem bugün Fenerbahçe maçı da var arkadaşlar. O maç kaç kaç bitecek, herkes yorumlara yazabilir mi? Ee, o otuz iki kişiden bir yorum bekliyorum. Şu an botlar var neredeyse. Kastı ya. Biraz da olsa. Hayır. Hayır, kasma. Aa, karşımızda sekiz bit daha var. Sıktım sıktım. Ha, gücümüzü şöyle çoğaltalım. Hemen ayrılalım. Hemen şu, şunu bir darmadağın edeyim. Ve oha, ama bu bana haksızlık ya. Vallahi gitti. Yes. Yes. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı da unutmayınız. Ve artık altı bin kupa olduk ya. Ya gerçekten çok mutluyum ya. altı bin kupa ne? Gerçekten acayip mutluyum. Bu video galiba sekiz dakika falan olacak ya. Olsun zaten arkadaşlar. Önceki en sonuncu videomda galiba sesim çıkmadı. Senden uzak durmak istiyorum. Senden uzak durmak istiyorum. Senden uzak durmak istiyorum biraz. Birazcık senden uzak durmak istiyorum. Bu sefer alacağım seni. Kaçışın yok benden. Ama Colt.
Colt görürsün. Of, ikisini birden aldım. Sen benim emeğimi çalmaya mı kalkıştın? Al o zaman. Bu da gidiyor boş kutuya sıkıyor. Hemen şunları şöyle şöyle alayım. Altı yükümüz oldu. Seni sanki görmedim ben. Sanki ben seni görmedim kral. Abi bu ne yapıyor ya? Birazdan I D'mi vereceğim arkadaşlar. Oradan arkadaş isteği bana herkes atabilir. Bu oyun oynayanlar. Ve bul. Adama bak. Ya kaçıyor ya. Ama ben bu oyunu böylelikle oynayamam ki. Ben ne yapayım yani? Oynayamıyorsun, oynayamıyorsun kardeş. Kardeş oyna biraz. Pusmak yok ya. Bu arada gerçekten çok sinir oluyorum. iki dakikada yirmi kupa. Vallahi iki dakika oldu. Bir maç daha yapıp arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Bir şeye bakacağım. Hemen. Heh. Tamam arkadaşlar, burada son maçım. otuz iki abone görünce gerçekten çok sevindim. Hepinize gerçekten çok teşekkürlerimi sunarım. Bugün galiba bugün girmeyeceğim. Brawl Stars falan şarjını ben bugün amaç var ne Brawl Stars ya. Efe diyor ne zaman Brawl Stars gelecek, ne zaman Brawl Stars gelecek. Çektim arkadaş. Ananın ya, ben oraya sıkmadım ya. Ama çok iyi vuruyor ya sekiz bitte. Hemen seni de şuradan bir alayım. Oha, iki kişi de bana saldırmazsın. Siz arkadaş olmuşsunuz. Ya. Oha. Sen kimsin? Pro King. Aa, özel gücü var. Böyle böyle böyle. Hayır gerçekten. Daryl gel. Daryl bitti zaten. Daryl abi pardon. Oo Daryl. Ne oldu?
Ne oldu arkadaşlar açıyordum? Ne oldu ya? Yarım saattir arkadaşlar. Oha, biz de bunu iki dakikada şey yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. I D'mi de göstereyim. Arkadaşlar bunlar siz misiniz? Yakınlarda birlikte oynadığınız falan diyor. Bilmiyorum. I D'm arkadaşlar şu C R V P dokuz iki Y Y. Oradan bana arkadaşlar isteği gönderebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım ki videoyu beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Like butonuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tam on dakikada bitireceğim.